Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. Klasik sorularımızdan birisi, bu konuyla alakalı önemine binaen soru çözmek istedik. Yiğit ve Alya'nın yapmış oldukları tanımlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yiğit demiş ki hava olaylarını inceleyen bilim insanlarına meteoroloji adı verilir. Arkadaşlar, bilim loji sonuyla bitmesidir, gereklidir. Çünkü loji Latince'de bilim demektir. Bundan dolayı burada bir meteoroloji değil meteorolog olmalıydı. Alya ise hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteorolog demiş. Arkadaşlar, bu arkadaşlar kelimeleri birbirlerinin yerine kullanmışlar. Bundan dolayı yanlış olmuş. A seçeneği her ikisi de doğru tanımlanmıştır. Yanlış. Yiğit'in tanımı doğrudur. Alya meteorolog yerine klimatolog yazmalıdır. Bu tamamen yanlış. Her ikisi de yanlış tanımlamıştır. Doğru. Alya'nın tanımı doğrudur. Yiğit meteoroloji yerine iklim bilimci denmelidir. Hayır arkadaşlar, meteoroloji ile meteorologu karıştırmışlar. Cevabımız C seçeneği.